Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım, sevgili değerli kıymetli izleyenlerim. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Bugün sizlerle birlikte Kafana Göre 5. sezonu açıyorum ve hepinize sevgiler, hürmetler ile diyerek açıyorum sevgili değerli kıymetli izleyenlerim. Yunus Emre'nin de dediği gibi biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevgi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik sevgili değerli kıymetli izleyenlerim. Evet sevgili değerli kıymetli izleyenlerim, hepinizin beğenilerine, yorumlarına talip iken bugün sizlerle birlikte büyük bir çekilişte, kaya gibi bir çekilişte karşınızdayım sevgili değerli kıymetli izleyenlerim. Evet, bugün sizlere tam 10 aboneyi, 10 tam izlenmeyi, 10 yorumu, 10 beğeniyi amade edeceğim bir çekilişte karşınızdayım. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Videomuzu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor ve beğeni yapmanız, yorum atmanız ve yorumlarda görüşünüzü muhakkak ve muhakkak belirtmeniz gerekiyor sevgili değerli kıymetli izleyenlerim. Çekilişi bir gün iki gün içerisinde açıklayacağım ve bu büyük çekilişi kazanan belli olacak. 5. sezonu açıyoruz bu şekilde ve 5. sezonumuzun ilk bölümünde bu çekilişi sizlere sunarken diğer taraftan kafana göre diyoruz, oynat oynat diyoruz efendim ve ikinci bölümde direkt sonuçları açıklayacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız bu noktada bizim için çok çok mühim diyorum ve Kafana Göre programımız 5. sezonumuzun ilk bölümünü başlatıyorum efendim.
Evet sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz, oynat oynat videolarımız buraya kadardı. Umarım beğendiğiniz bir kafana göre programı ilk bölümü olmuştur. Bu videonun altına gelecek olan yorumlarla çekilişin sonuçları belirlenecektir. Çekiliş 3 kişiye çıkacaktır sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur tekrardan. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Hayırlı günler, esenlikler.